Zeytinyağımızı kim verecek zeytinlerimiz söküldükten sonra? yirmi yıl içinde zeytinyağı ne yiyeceğiz biz? Ne yiyeceğiz? Su mu, suyla mı haşlayıp yiyeceğiz yemekleri? Bunu sorarım Limak'a.
Şu anda bizim peşimizden gelmeye çalışıyorlar.
Ne yapın bunu?
Şu karşısı yol ama bir gör, görüntülüdür diye gelemiyorlar. Yavaş yavaş saklana saklana geliyorlar. Şu anda zeytinlerimizi korumak için ormanların içerisinde dağ taş demeden koşturuyoruz. Ya hep beraber yanımızda olun. Bizim zeytin kaynağımız, zeytin bizim geçimimiz, bizim zeytin yaşamımız. Zeytin giderse toprak da gider, toprak giderse biz de gideriz. Lütfen, lütfen biz her gün dağlardayız. Her gün birkaç arkadaş dolaşıyoruz, koşuyoruz. Onlar biz öndeyiz şu anda, onlar bizim arkamızda. E, talan etmek için, zeytinleri sökmek için geliyorlar. Lütfen yanımızda olun.
Ya zeytin ağaçlarımıza dokunmayın. Ne olursunuz. Bak bir avuç topraksız kalacağız, susuz kalacağız, zeytinsiz kalacağız, yağsız kalacağız. Lütfen Türkiye seksen il ile sesleniyorum. Yetişin vekillerimiz. Neredesiniz milletvekillerimiz? Neredesiniz vatandaşlarımız? Yetişin. Benim bak bir tek zeytin ağacım yok ama havamı, suyumu, toprağımı korumak için bak dağlardan dağlara zeytinlerden uçuyorum. Ne olursunuz yetişin, yetişin. Doğasını sevenler yetişin.
Buradan tüm Türkiye'ye çağrımızdır. Şu an İkizköy'de, Akbelen'in kenarında, içinde zeytin sökümü başladı.
Türkiye duyumam bunu.
Sabahın erken saatlerinde. Şu an bu kıyımı, bu sökümü göstermek için üzerindeki meyve ağaçlarıyla birlikte söküyorlar bu zeytinleri bu sıcakta. Bunu göstermek için alana gidiyoruz, alana gitmeye çalışıyoruz. Arkamızda bir sivil araç bizi takipte. Akbelen'in içi civarı, her yer jandarma. Herkese çağrımızdır. Zeytini olan, zeytinden geçinen bu yasayla birlikte bunun yapılacağını biliyorduk. Bu maden yasasını bu yüzden çıkarttılar. Ama yetmiş iki vatandaş bu zeytinlere dokunulmaması için dava açtık biz. yetmiş iki köylü, on köylü, on köyden yetmiş iki vatandaş. Bakın bu zeytinler hepimizin geleceği. Bunu yapmayın ülkemize. Bunu bizlere yapmayın. Bunu yapmayın. Tek bir zeytin ağacına dokundurtmayacağız. Gerekirse hepimizi alın gözaltına ama tek bir ağaca dokundurtmayacağız.
Kamu yürüyor, kamu çıkıyor.